Hiç hiç oynamadım.
Evet sana.
Ya
Abi şeyi
Yani.
zaten
seviyorum, seviyorum ben. Bu yeşillik olan yer. Tek.
Aha Engin abiye verdi. Hayırlı işler.
Hadi.
Tek katlı şeyi. Manastırı mı? Kilisenin olduğu yer.
Ya bilmiyorum. Galiba galiba.
Hadi bakalım Engin abi sesi kapatırsın işin bittiğinde.
Sesi kapatırsa da sizi duymayı mı kapatacağım?
Evet.
Kom komple kulaklığını mikrofonu kapat abi.
Katil Engin abi ise easy win diyor bak miyav. O içinden konuşabiliyorsun ama bizi trollemek istersen V ile.
Aynen V ile konuşabiliyorsun. V A
Tavşan ben seni burada zorlar, haberin olsun. Ya hayat kadını kullan ya da o bıçakçıyı kullan. Göz bırakıyor ya arkada takip et. Bir de ne bu uzaktan bıçak atıyor. Çok avantajlı kovalarken. Hadi let's go. Kapat abi sesini Discord'da. Hadi bakayım beyler.
Neyi seçti o? Ben görmedim.
Ne ben de görmedim. Bilmiyoruz. Görünce şey yaparız. Gel benimle hemen. Bir şey gelmedim lan. Allah.
O burada yakında yukarıda galiba.
Bu ne abi? Daha dakika bir ya.
Ne seçmiş? Görebilen var mı? Alo sesim geliyor mu?
Gelince göreceğiz.
Geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor.
Göremediniz mi ne seçtiğini?
Yok.
Yok bu şey değil zaten, katil yaşlı adam seçmedi mi?
Geliyor.
Bilmiyorum ki işte onu soruyorum.
Abi şapka mı? Ne o? Bir cisime dönmüş.
Tamam benim karakteri almış o zaman. Dönüşen mi almış? Benim karakterimi almış. Muhtemelen benim karakteri almış o zaman.
Oğlum bu tepemdeki kim?
Hayır hayır vampir kadın. Vampir kadın. Vampir kadın.
A, vampir vampir burada, burada, burada.
Evet vampir burada.
Patlattım.
Ya ama ya bırak beni. Hayır.
O bayağı uzakta.
Abi
Tamam o yola. Haber verirsin koyunca. Koydu mu tezgahı?
Ah!
Yok yok koymadı.
Ya ama alamıyorsun orada.
Aldı.
Ben kurtaracağız. Tezgah koyulunca haber ver.
Ah zıplayamadım kafasına.
Koyulmak üzereyim.
Tamam koyuyorsun, sıkıntı yok.
Koydu.
Tamam sıkıntı yok, devam edin.
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Beni kovalayacak şu an.
Kaç devam et.
Ben kaçıyorum.
<chuckles> Sandalye olmuş gidiyor.
Kovalıyor mu sen hala?
Evet.
Tamam. Ben kurtaracağım seni, bekle.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Kovalıyor mu hala?
Spor salonuna doğru kaçıyorum ben şu an. Evet evet.
Tamam. Ömer geliyorum.
ben kurtardım onu.
Tamam süper. Helal.
Ömer'in bağlandığı yere doğru gelirken yakaladı beni.
Haydi.
Tamam.
Koydu beni. Sıkıntı yok.
Tamam alacağım seni. Güzel güzel yolladınız bu arada. Bir tane tamamlamış olmanız lazım ama.
Benim yanımda, benim yanımda, benim yanımda, benim yanımda. Yok abi bak işte birisi oyalarken diğeri tamamlaması lazım.
Tamam ben tamamladım işte.
Tamamlayamıyor. Tamam abi güzel.
Ee, ortadan gitti bir yere ama nereye gittiğini görmedim bakalım.
Ana beni gördü mü bilmiyorum. Görmemiş. Tamamladığım şeye gitti.
Kaç, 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 kaç.
Ben şuradan bir canımı doldurmam lazım. Kaykay kim ya?
<laughs>
Havada uçan kaykaylar var abi. Geleceğe dönüş mü çekiyoruz anasını? Ne oluyor?
Ya bu makine çok ses yapıyor ya.
Anan ki.
Tamam güzel.
Beni gene aynı yere oturtacak.
Tamam, a alırım seni. Shit.
Var mı etrafında mı geleceğim?
Çok zıplamayın abi bak. Çok zıplamayın. Yerden gidin.
Atla attım yukarı gelecektir. Döndü.
Çok güzel. Kaç kaç.
Tek kaçmak diye bir şey mi var abi?
Kaçabildiniz mi?
Evet, kurtardım seni.
Kaçtım galiba.
<chuckles>
Nerede en son? Nerede gördünüz?
Vallahi yukarıdaydı ya.
Beni bağladığı yerdeydi de benim peşimde.
En üst kata senin peşinde. Kaçabiliyor musun?
Yukarı çıkartıyorum.
Ben burada
Tamam.
Evet yukarı çıkıyorum.
gördüm, çok yakınımda gördüm.
Yukarıda neredesin? Gördüm, yavaşlattım. Kaç. Gir içeri lan, içeri girsene. Lan. Geri dön aynı yere. Aynı yere geri dön.
Diğer tarafa doğru.
Aynı yere geri dön.
Döndüm.
Dön gel gel. Gir içeri gir içeri gir içeri.
Ay, şu an çok geriliyorum.
Tamam. Kaç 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 kaç. Kaçtın mı?
Kaçtım kaçtım şu an kaç.
Okey kaç, saklan bir yere. Kaybettim izini. Aynı yere gel yapalım onu.
Görmedi beni, görmedi beni, görmedi.
Aynı yere gel yapalım orayı.
Geldim, geldim, geldim.
Ben bir tanesini onardım.
Okey yapış hemen Melih.
Eline sağlık.
Göz koymuş Melih, görüyor bizi.
Yok.
Yok görmedi mi göz? Göz koymuş göz. Göz alalım ki hemen onu.
Göz koymak ne ya?
Göz koyuyor. Ta takip edebiliyor orayı. Melih buraya saklan istiyorsan burada bekleyelim.
Dışarıdayım, dışarıdayım, dışarıdayım.
Tamir edelim.
Bak benim tarafa getirmeyin, bitirmek üzereyim. Çok az kaldı.
Tamam sen, sen gözetle, bana yapayım o zaman Melih burayı.
Okey, aşağıdan gelirse söylerim ama net gö net görüşüm yok yani. Benim tarafımdan gelirse söylerim.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Tamam gel Melih.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Okey. Yapış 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 yapış. Ben sağa bakıyorum, sen sola bak. Gel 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 gel
Benim
Geldi.
gel.
peşimde.
Lan dur.
Ben çanta oldum, burada bekliyorum.
Buralarda ya, benim buralarda. Kırıldıyor.
Çok yavaş kaldı. Çok yavaş kaldık.
Abi abi. Geliyor.
Kaç kaç. Götür sen onu buradan, götür sen onu buradan.
Kaçamıyorum ki.
Aa, hem tuttu hem şey yaptı. Püh. Tutmuşum olsa ki.
Tamam ben burada paçı kaldırdım, o kaçtı.
İkimiz de yerdeyiz. Tam kaçtı ama güzel. Ben daha hiç oturmadım.
<laughs> O kaçtı, kaldırdım kaldırdım. Bana doğru gelebiliyor mu?
üç bin doksan kutusuna uğraşıyorsun.
Sana, sana gelecek, sana gelecek.
Tamam ben de burada.
Benim peşimde yine.
Tamam aa, kaldır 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 şimdi.
Allah'ım yarabbim.
Beni kaldır lan.
Kalkamıyor.
Dikkat et. Düş, dönüş bir şeye, dönüş bir şeye, dönüş bir şeye.
Kalkamadım, kalkamadım. Ben burada yatık bir <laughs> sandalyeyim kardeşim. Bunu
Tamam tamir et sen onu.
Oturttum.
başka kimse inkar edemez.
Abi devamlı etraf geri, gergin bende. Niye öyle?
E, yakındır sana.
Yakınındadır.
Deme deme öyle deme.
Melih geldi.
Ananı sikeyim geldi.
Ha, bir tane daha yapıyorum.
Melih kovalat tamir ediyorum.
Çok az kaldı.
Kovalat tamir ediyorum.
Çok az kaldı bak. Sakın bana getirmeyin şu an. Çok güzel.
Aynı getirme Melih. Bloodpatch geleceğiz abi. Dayan.
Tamam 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 tamam.
Spor salonundayım ben, spor salonundayım.
Tamam süper. Ben şey
yüz saniye var.
Yakaladı beni.
tam şey tam tam kaldırmaya gidiyorum. Çok güzel fırsat.
Bak bitirmek üzereyim.
Stunladım, stunladım en sonunda.
Ya tamam.
Şu an beni götürüyor.
Sen neredesin? Seni götürmemesi lazım.
Tamam tamam bitiriyorum ben.
Ölürsün.
Bitiriyorum. Gördüm. Gördüm şu an.
Beni götürüyor, beni götürüyor. Ben de ben elinden kurtulacağım onu.
Evet gördüm gördüm. Seni gördüm. Bitirdim.
Oha sersemleyemedi mi?
Oh.
Beni kaldırmaya çalışma.
Ya şimdi biz de anca beraber kanca beraber.
Ben kurtulacağım onun elinden. Ben kurtulacağım onun elinden.
Tamam ölüyorum işte o yüzden. <laughs> Çıl. Kaç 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 kaç. <laughs>
Çözün abi, son neresi kalsa çözün.
Kafasına vurdum bir tane daha. Ben gidiyorum abi.
Ben yukarıdayım Melih, eski yerdeyim.
Bir yerde cam basmam lazım benim size.
Güzel.
Aa, onardım.
Güzel.
Çok iyi. Şimdi çıkışı bulacağız. Çıkışı açmamız lazım.
Yukarı çıktı şu an şeyde.
Abi çıkış burada, benim olduğum yerde. Yukarıda mı?
Tamam şey, şeyde şu an spor salonunda şu an.
Tamam.
Arkamda da olabilir.
Ben basıyorum.
Korkunç korkunç sesler geliyor.
O da arkandadır. Gördü beni.
Tamam, oyalayın abi. Açacağım çıkışı görüyor musunuz benim?
Ha yukarıda benim burada.
Tamam ben buradan açıyorum kapıyı o zaman.
Ha, aç aç.
Ben de açıyorum, ben de açıyorum.
Aç.
Açtım beni. Açtım, açtım, açtım.
Tamam ben de bunu açayım.
Açtım şu an. Kapı açık.
Yukarıda onardığımız yere geldi. Şu anda üst katta geziyor.
Allah kahretmesin.
Evet üst katta yazıyor.
Bende bende.
Geldi mi?
Hmm.
Spor salonu oradaki şeyden girdiğiniz zamanki kapı açık. Aynen o sosis kim o?
Ah be.
Benim. Sosis benim.
Ya yakaladı beni be.
Bana geliyor. Dur gelsin gelsin, hiç elleme. Bırak bırak ya, şey, bırak koysun.
Ah be abi.
Kaldır. Topuk sonra.
Kapıya koşun, kapıya koşun, çıkışa koşun. Kapıyı kim kapattı?
Koş koş koş.
<laughs>
Kapı nerede lan?
Oh be kaçtım. Oy.
Solunda bak abi, onun olduğu yerde.
Ay yakalanma yakalanma.
Abi. Oh be.
<laughs>
Ay, güzeldi.
Fenaydı ya.
Evet, bayağı iyiydi.
Engin abi normal ama ya, yeni oynuyoruz.
İlk kez oynuyorum lan şeyi.
Evet.
Bence iyi oynadın ya.
Evet, iyi
İyi oynadı.
Kötü de değildi yani.
oynadın.
Bence de.
İyiydi yani.
Nasıl?
Yahya kapıyı suratıma kapattı. Aklım çıktı orada.
Ben uzun süre kapı bulamadım ya.
<laughs> Dedim. So- soktu bıçağı.
Neyi?
Kapıların yerini göstermedi bana çok uzun süre.
Göstermez evet. Nasıl ama eğlenceli ha?
<chuckles>
Güzel güzel.
Seviye dokuz on olmuşum ben, on bire gidiyor.
Oha, iyi oynamış.